Merhaba dostlar, İstanbul'dan Ankara'ya yolculuğa başladım. Tren yolculuğu sırasında penceremden dışarıyı izlerken Anadolu'nun yeşil alanları ve sessiz köyleri arasında kaybolmak gerçekten huzur vericiydi. Böyle de Ankara'ya ulaştım ve bu arada ben size Ankara'da geçirdiğim birkaç günü sizinle paylaşacağım. Ankara'daki ilk günlerimiz çok keyifli geçti. Önce Nallıhan ve Kuş Cenneti'ne ziyarete için yolculuğa çıktık ve gerçekten yoldaki manzara da çok güzeldi ve onu keşfederek sonra da böyle manzara açıldı ve burası da kuş cenneti olduğunu anladık. Burada birbirinden güzel kuş türlerini gözlememe şansımız oldu. Burada rengarenk kuşların özgürce uçuştuğu bu doğal yaşam alanında yürüyüş yaparken doğanın kalbinde olduğumu hissettim. Gimbalımla da birkaç güzel kare yakaladım. Gerçekten burası çok güzeldi.
Ve sonra da bu tarafa biz yolculuğa çıktık. Çünkü burada da keşfedebilecek bir güzel doğalar vardı. Ben burasına gelmek istiyordum ve ne kadar erken çıkmak istesek de sıcak oldu ve gerçekten zorlandık burada olarken, ama buradaki güzellik ona neydi? Değerdi. Böyle yolculuğumuzu başladık çıkmaya ve ilk böyle de açılar çıktı. Sonra kahvemizi içtik kekle ve biraz manzaranın tadını çıkardık. Sonra da Beypazarı'na geldik. Beypazarı'nın sokaklarında dolaşırken kendinizi Osmanlı dönemine ışınlanmış gibi hissediyorsunuz. Ahşap süslemelerli, çumbalı evleri ve taş sokaklarıyla burası adeta bir açık hava müzesi. Beypazarı'nın tarih boyunca önemli bir ticaret merkezi olduğunu bilmek, bu sokaklarda gezinirken aldığınız her nefesi daha anlamlı kılıyor. Özellikle restore edilmiş tarihi evler ve hanlar ilçenin geçmişine dair zengin bir hikaye sunuyor.
Bugün sizlere çok eğlenceli bir deneyimi paylaşmak istiyorum. Çünkü ben ilk kez içli köfte yapmayı öğrendim. Bu köfteyi hazırlarken iç harcı hazırlayıp hamurun ortasına yerleştirmek ve onu kapatmak ise tam bir modelleme süreci gibiydi.
Bizim sonuçlar böyle oldu ve bu süreç anılar biriktirdiğim harika bir gündü. Bugün sizlerle Ankara Akvaryumunda geçirdiğim harika bir günü paylaşacağım. Akvaryumda beni en çok etkileyen şeylerden biri her zaman hayalini kurduğum bir deneyime karşılaşmaktı. Köpek balığıyla yüzmek. Ben dalıcı olduğum için evet bu su altı dünyası benim için çok özel ve heyecan verici yaşam oldu. Çünkü ben bu akvaryuma geleceğimizi bilmiyordum. Bu benim için sürprizdi. Her bir köşede farklı deniz canlıları ve sakinleştirici su sesleriyle karşılaştım. Ancak beni en çok heyecanlandıran an tünel akvaryumunda köpek balıklarıyla karşılaştığım andı.
Sonra da biz film izlemek için sinemaya geldik. Burada da böyle bir bekleme alanı vardı. Biz Deadpool 3 filmini izlemek için geldik ve çok iyiydi ve <laughs> her zamanki gibi sinemada sadece kaç 4-5 insan olduk ve çok iyiydi. Gerçekten, nasıl desem, anlamı da, storytell, her şey iyiydi ve ben çok memnun kaldım. Bu üçüncü neydi serisi mi olacak filmin? Çok iyi anlamı vardı ve çok da eğlenceliydi. Sonra da oradan Ikea'ya girdik çünkü biz buradan fanus almamız lazımdı ve aynı zamanda da buradaki güzel böyle oda tasarlamalarını izledik ve gerçekten marketing, IKEA marketing çok iyi çünkü ürünü nasıl kullanabildiğinizi gösteriyor ve bu marketingte en iyi bir kurallarının biri ve onu IKEA çok iyi kullanıyor. Sonra da bitkilere baktık.
Ve biz de böyle fanus ve böyle bir şans çiçeğiydi bence. Bunları aldık. Sonra da böyle bir corner gördük ve böyle bir şarap deneyelim dedik ve ama şarap çok tatlıydı. O yüzden sanırım ikinci kez alınmaz. Evet, çünkü en tatlı sevdiği benim için de çok tatlı oldu. Sonra da herkesi yıkadık ve böyle bir fanus tasarımı çıktı. Şans çiçekleri ve balıklar böyle tasarlandı. Son günümüzü de sabahın erken saatlerinde Göksu Gölü kenarında açık havada kahve içmenin keyfini çıkardık. Gölün huzur dolu atmosferi ve etrafındaki doğa güne enerjik başlamamızı sağladı. Kahvemizi içerek planımızı yaptık ve uzun uzun sohbet ettik. Evet, böyle de havaalanı zamanı geldi ve Ankara'da geçirdiğimiz doğayla iç içe kültürel ve keyifli aktiviteler doluydu. Eğer siz de Ankara'yı ziyaret etmeyi istiyorsanız bu vlog sizin için rehber olabilir ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.